Nasıl müthiş bir doğanın içindeyiz. Keklik sesleri var hemen. Net geliyor. Vallahi net geliyor. Ama Ercan'a sorsan. Ercan! Duygularını anlat bize Ercan! Ercan! Kayıttayız.
Anlatacağı yerleri arıyormuş.
Ercan! Murat Anlı seni nasıl yere getirecekti?
Ben biliyorum da ortam müsait değil şu anda. Beni soktuğun yere bir tane bak hele, Allah'ını seviyorsan lan.
He, ne var? Soktuğum yer gayet doğal, insanların olmadığı, kurdun kuşun olduğu yerler işte.
Saz çalasım bile gitti.
<laughs> Onun çektiği çileyi var ya, bir ben bilirim, bir <laughs> kendi bilir. Sabahtan beri bana soklanıyor. <laughs>
Mahsur kaldım, mahsur kaldım.
Çile bülbül.
Şu iğneli yer mi, bacağıma girdiği yer mi? En azından bir umut var. Oğlum sen de biraz kilo ver lan. Bastığın yere eziyorsun lan. Ee canım, götümün kalın olduğundan başka değil.
<laughs> Muhabbete bak ya. Mustafa da orada. Hadi bakalım.